Merhaba sevgili hanımlar, Seda'nın Tığ Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Hanımlar, kanalıma ücretsiz abone olarak bana destek verebilirsiniz. Bildirim işaretini açarsanız videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Diğer modellerimi Seda'nın Tığ Oyaları Instagram sayfamdan görebilirsiniz. Bugün sizler için iki sırada tamamlanan çok güzel bir model çıkarttım hanımlar. Gerçekten çok güzel bir model oldu. Yapımı da kolay. Alt tığlamasını üç zincir çekerek yapıyorum. İp numaram Altın Başak üç yüz yetmiş üç numara. Mavi rengin numarası yok hanımlar. Bir de krem kullandım. İpimizi baş kısmında tığ battısına sabitledikten sonra bir tane zincir çekiyoruz. Bir tane örümcek yapıyorum. Tığımın üstünü üç defa doladım. bir, iki, üçüncü tığ battısından kapatıyorum. Önce bir, sonra iki, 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 iki olarak çıktım. Trabzanın arasından sekiz tane sık iğnesi yaparak iniyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Dokuzuncuyu aynı tığ battısının içinden kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane zincir çektim. Modelimin tersini çeviriyorum. İlk yaptığımız sık iğnenin içinden kapatıyorum. bir, iki, üç zincir. Modelimin tersini çevirdim.
Bir defa doluyorum. Yaptığımız trabzanın arasından kapattım. Önce bir, sonra iki, iki olarak çıktım. Bir doladım. Aynı yerden kapatıyorum. Önce bir, iki, iki olarak çıktım. Baştakiyle birlikte üç oldu. Bir doluyorum. Önce bir, iki, iki olarak çıktım. Toplamda dört tane trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane zincir çektim. Bir doladım. Aynı yerden kapatıyorum. Önce bir, sonra iki, iki olarak çıktım. Çiçeğimizi yapmak için buraya yuva oluşturuyoruz hanımlar. Bir doladım. Aynı yerden kapatıyorum. Önce bir, sonra iki, iki olarak çıktım. Bir doladım. Önce bir, iki, iki olarak çıktım. Bir doladım. Önce bir, iki, iki olarak çıktım. Bir zincir, bir tane örümcek yapıyorum. bir, iki, üçüncü tığ battısından kapattım. Bir tane daha yapalım hanımlar. Daha sonra çiçeğine geçelim. Bir zincir, tekrar örümcek yapıyorum. Tığımı üç defa doladım. bir, iki, üçüncü tığ battısından kapatıyorum. Önce bir, sonra iki, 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 iki olarak çıktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane sık iğnesi yaptım. Dokuzuncuyu aynı tığ battısının içinden kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz zincir. Modelimin tersini çeviriyorum. İlk yaptığımız sık iğnenin içinden kapattım. bir, iki, üç zincir. Düzünü çevirdim. Bir doluyorum. Zincirin içinden kapattım. Önce bir, iki, iki olarak çıktım. Bir doladım. Önce bir, iki, iki olarak çıktım. Bir doladım. Önce bir, sonra iki, iki olarak çıktım. dört tane trabzan yaptıktan sonra yedi tane zincir çekiyorum. yedi. Bir doladım.
Önce bir, iki, iki olarak çıktım. Bir doladım. Aynı yerden kapatıyorum. Önce bir, iki, iki olarak çıktım. Bir doladım. Önce bir, iki, iki olarak çıktım. Sonuncuyu yapıyorum. Bir zincir örümcek yapıyorum. Üçüncü tığ battısından kapattım. Alt trabzanı bu şekilde devam ediyor hanımlar. Çiçeğine geçiyorum. Krem rengi ipimi sabitliyorum. yedi zincir ile yaptığımız yuvanın içinden kapattım. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Tığımı iki defa doladım. Aynı yerden kapatıyorum. Önce bir, iki, iki, iki olarak çıktım. bir, iki, üç zincir aradan kapatıyorum. İki defa doladım. Önce bir, iki, iki, iki olarak çıktım. üç zincir aradan kapattım. İki defa doluyorum. Önce bir, sonra iki, iki, iki olarak çıktım. üç zincir aradan kapattım. üç tane trabzan yaptıktan sonra dört tane zincir çekiyoruz. Aynı yerden kapatıyorum. bir, iki, üç, dört zincir, iki defa doladım. Önce bir, iki, iki, iki olarak çıktım. bir, iki, üç zincir aradan kapattım. iki defa doluyorum. Önce bir, iki, iki, iki olarak çıktım. üç zincir aradan kapattım.
iki oldu. Önce bir, iki, iki, iki olarak çıkıyorum. üç zincir aradan kapattım. üç tane trabzan olduktan sonra dört tane zincir çekip kapatıyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir, iki defa doluyorum. Önce bir, sonra iki, iki, iki olarak çıktım. bir, iki, üç zincir aradan kapattım. iki defa doluyorum. Önce bir, iki, iki, iki olarak çıktım. üç zincir aradan kapatıyorum. iki defa doladım. Önce bir, iki, iki, iki olarak çıktım. üç zincir aradan kapattım. bir, iki, üç, dört tane zincir aynı yerden kapatıyorum. Dibine bir zincir, ipimizi kesiyoruz. Toplamda üç tane çiçek kanadı yapıyoruz hanımlar. Ben iplerini keseyim. Tekrar döneceğim. Çok güzel bir model oldu hanımlar. Umarım beğenirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.